Bun bun, nothing this is buns bun.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta G T A'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Fakat bu, bu sefer server farklı arkadaşlar, cidden güzel böyle e, oyunda Steve'ler falan böyle küfür falan ediyor, cidden enteresan açıkçası. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, hızlıca başlayalım. Dediğim gibi like patlaması gelirse cidden çok mutlu olurum ve daha fazla yani G T A gelir yani, haberiniz olsun diyorum gençler. Bir de bir e, şuradan sarsılmayı da açalım. Tamamdır, çok güzel. Şimdi silahımız falan da var gençler. E, cidden enteresan bir server olduğunu düşünüyorum. Burada tohum falan diyor. E, gaz gö-, buradan ne alabiliyoruz ona? E, bunlar neymiş abicim? Hmm. Yamonator üç saniye diyor, bir dakika. Bir yere teleport olacağız sanırım. Ha, buraya teleport oluyoruz. Bir dakika. Bir dakika, oyunun sesini de sizlere açmak istiyorum şöyle. Tamamdır abi, çok güzel. Cidden çok güzel. Şimdi bize silah da vermişler, cidden efsane arkadaşlar. G T A beş server'ıymış ha. Abi küfür ediyorlar, <laughs> cidden küfür ediyorlar arkadaşlar, bir dakika. Dur bakayım, bunları sıkabiliyor muyum? Şu an bunlar herhalde P V P kapalı arkadaşlar, cidden ben de bilmiyorum. Server'ın I P'sini de açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar, cidden ee, güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Bir bifteğimizi de yiyelim bakalım. Abi ne yapıyor lan bu? Bir dakika, oha oha abicim, sakin ol, sakin ol dostum, sakin ol. Öyle şeyler de yapma yani. Bir dakika, bu chestlerde ne var abi? Kırabiliyor muyuz bunu? Şu an e, bir dakika, aa bir şeyler çıktı abi, pistol ammo falan çıktı. Oo güzel abi, ananı satayım, öldük lan. Öldük abi, nasıl öldük ben de anlayamadım. Şu an bizdeki itemler gitti gençler. Cidden gitti. Ee, o biraz kötü oldu. P V P on oldu abi. Hızlıca şu chestlere falan bakalım abi. Sniper bulduk abi. Bir de A U G. Bir dakika. A U G'un elli mermisi var. Cidden çok güzel arkadaşlar. Bir dakika. Abi A U G'u da tam yapmışlar yani. Bir dakika bakalım şimdi. Ee, bir dakika abi. Şimdi adam, oha, oo, burada set var, set var. Hemen alırım bunları. Oo, keleş de var abi, çok güzel. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Bir dakika, tier dört abi. Bir dakika, bir dakika, bu kaçmış? Tier dört abi. Damage üç, süper abi. Keleşimiz var gençler. Bayağıdır da çekmiyordum öyle, cidden çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir dakika, bu ammo herhalde, bir dakika. Ha, bu sıkıyor direkt, anladım. Ee, bizim acil chest falan bulmamız lazım gençler. Süper cidden. Server'ın, e, server'da açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki de o oyunu bulmuşuz yani. Bakayım pantolonumuz var mı? Hepsi var abi. Kurabiyemizi de alalım. Bir de bizde sniper varmış abi. Süper, cidden süper arkadaşlar. Bayağı da bir silahımız var abi. Deminkine göre de daha iyiyiz yani. Bakalım şimdi nasıl olacak, cidden çok merak ediyorum. Ee, cidden daha güzel bir server olduğunu düşünüyorum ya. O bu ne abi? Ee, sniper ammo, bir de kı-, e, şey bıçak falan bulduk, cidden güzel. Texture pack'i de zaten otomatik yüklüyor yani. Ee, onu da soranlar için söyleyeyim dedim. Bu ne abi? Frag grenade. Ha, bomba, bir dakika. Bir dakika, şu şunları bir almak istiyorum. Şunları da alayım, ne olur ne olmaz işime yarayabilir.
Bir dakika. Ha bu evet patates sanırım bu. Evet zaten patates de yapmışlar, cidden efsane olmuş yani, cidden güzel olmuş. Ee, bakayım. Zaten var. Ee, bunu alalım abi. Bu neymiş merak ettim. Pompalı abi, cidden çok güzel. Allah, yanlış şey sıktık. Allah Allah Allah, bomba attık abi. Bombayı ananı satayım bombayı. Abi hep böyle şeyler başımıza geliyor ya. Şu zincir botu tam set olduk, bir dakika. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yapmak istiyorum arkadaşlar. Hmm, yemekler abi, şuraya bir yemekler gitsin öncelikle. Tahta, taş. Şu bıçağımız da gelsin bakalım. Baba pom pompalımız A U G ve sniper kullan. Famas'a gerek duymuyorum şimdilik. Ee, yanlışlıkla bombayı da attık. Serverda da zaten şu an az kişi var. E, nedenini pek anlayamadım ama e, açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var yani gençler, onu da söyleyeyim. Ben, beni de bu serverda da görebilirsiniz arkadaşlar. Hani beraber böyle G T A falan oynarız, cidden çok güzel olur. İsteyenler de varsa yorumlarda belirtmeyi unutmasın diyorum. Hızlıca gidelim bakalım. Slash menu ve phone. Abi shop'ta garip şeyler var, pek anlayamadım yani. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar cidden. Ee, bilenleriniz de varsa yorumlarda belirtmeyi unutmasın diyorum. Ee, bakalım şimdi. Buralarda pek bir şey yok arkadaşlar. Bir dakika. Buraya zaten girilmiyor abi. Bu eve girilmiyor. Kim bilir neler var, cidden hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Direkt oyuna girdim ve direkt sizlerleyim yani şu an. Ee, yakın zaman içerisinde de arkadaşlar sizlerle beraber modlu bir survival'a başlayacağız. Onun da bilgisini vereyim diyorum. Ama hangisi e, neye olduğunu karar veremedim arkadaşlar. Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Moddan da anlayanınız arkadaşlarınız da varsa onlar da söyleyebilir yani gençler. Şu pantolonumuzu giyelim, zincir biliyorsunuz daha iyi. Ee, hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım, buralarda bir şey var mı? Burada da bir chest var abi. Dur şu chest'e doğru gidelim bakalım. Cidden güzel bir server olduğunu düşünüyorum. Bir dakika, bunu sıkabiliyor muyuz abi? Şu an bak bana ne küfür ediyor bir de arkadaşlar. Cidden küfür etmesi hoşuma gitmiyor. Yemekleri alalım. Ee, bu chest'i zaten açmışız. Bir adam falan bulursak onu öldürmeyi öldürmek istiyorum ya. Bir dakika. Bunlar e, bir dakika, bunu shotgun geçirmek istiyorum. Geber abi. Bir şey çıktı sanki, bir dakika. Wanted mı diyor? Anlamadım ki. Sağ tarafta da elli altı coins'imiz varmış. Güzel abi. Cidden çok güzel. E, benzetmeye çalışmışlar e, G T A'ya arkadaşlar. Cidden güzel olmuş yani. Hoşuma da gitti yani. E, bakalım şuraya gidemiyoruz sanırım. Bir dakika. Uyuz oldum. Niye gidilmiyor? Şurada chest var ama. Arkadaşım burada chest var. Niye gidilmiyor buraya? Bu kadar kişi var. Bakalım adamları bulabilecek miyiz? Cidden çok merak ediyorum. Eğer klan falan da kurabilirsek, e, kurulabiliyorsa arkadaşlar ben biraz daha araştıracağım yani. Kurabiliyorsa böyle güzel bir klan oluştururuz cidden. Reisler e, klanı yani cidden efsane ol olacağını düşünüyorum. Şurada bir shotgun ammo varmış abi. Bunu da alırım. Buraya da gidilmiyor abi. Niye gidilmiyor pek anlayamadım. E, şimdi adamlar nerede? Cidden adamları bulmak baya bir sıkıntı. Şimdi pompalımız da var cidden. Adam geldiğinde de bam diye yapıştırırım arkadaşlar. Cidden güzel olur. Burada da chestler var. Chestlerden baş çıkıyor abi.
Şu şöyle gidebiliyor muyuz? Gide, gidilmiyor. Bu tarafa gidilmiyor. Onu anladım yani şu anda. Bir dakika, şu chest'i açalım. Chest'te de güzel bir şeyler yapmışlar yani. Ee, adamlar cidden nerede? Şuraya gidilebiliyor herhalde. Bir dakika bakayım, şu evin içine girmek istiyorum. Ha, website diye bir şey var. Ha, direkt link falan veriyor. Şunu yapınca bir de sesler de garip, böyle sesler falan da çıkıyor. Cidden güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur yani gençler. Bir dakika, yemek yemeğimizi diyelim. Ee, bir dakika, yemek de yedik. Bakayım. Buradan da pistol ammosu çıktı. Ee, bir dakika, şu kapı bir şey olmuyor. Hmm. Bir şey olmaması beni üzüyor, cidden üzüyor. Sorry more bir şeyler diyor altta. Bir adam falan çıksa da bir yapıştırsak ona ya. Bir dakika, biz bu chest'i açtık mı? Demir kürek çıktı abi. Tahta kalı, bizimki daha iyi zaten. Aslında bir yerde bir dakika, şu burada burada bir chest varmış. Ekmek çıktı. Al sol tam ha. Tam işime yarayacak şey cidden. Reload yapmak istiyorum da niye olmuyor onu pek anlayamadım. R'ye basıyorum, olmuyor yani. Ee, bir dakika. Şimdi sniper'ımız da var. Şu sniper'a bakmak istiyorum. Şurada adam adam var mı? Genelde adamlar bu tarafta oluyor. Ee, bir dakika, şurada bir taş bir şey yürüdü sandım, olmamış. Bir de bu tarafa doğru gidelim bakalım. Bu zaten bu tarafa iler, e, gidilmiyor yani. Ee, bir dakika, hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Demir kürek çıkıyor. Burada ekmek ve alt, bir dakika, bu daha güzel bir sniper'a denk geldik sanırım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir şunu da alayım tekrardan. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sniper ammo, pistol ammo bakayım. Dragunov abi, bu ne biçim şey lan? Of, damage on dört abi. Bununla bir adamı vursak cidden komaya girer yani. Bir dakika bakayım. Şu, bir dakika, şuna bir tane yapıştırasım var. Abi süper. Bir tane daha yapıştır. Abi çok güzel vuruluyor lan. Cidden güzel vuruluyor. Adamları tabi bulmak ayrı bir sıkıntı yani. Pistol de bulduk, süper abi. Oo, demir kask. Sniper ama bunu da alırım. Abi durmadan küfür etmesi e, cidden çok güzel olmuş. Ama tabi durmadan küfür etmesi hoş değil. Bak Allah. Git lan. Bir de şeye benzetmişler. E, C J'ye benzetmişler arkadaşlar. Bir shotgun'la yapıştıralım. Gel lan sen de. Geber abi. E, şu an wanted'ız herhalde arkadaşlar. Aranıyoruz gibiyiz herhalde. Pek anlayamadım ben de açıkçası. E, şunlara bakalım. Biftek abi. Ya bir uza dostum. Sen uzayacaksın ve shotgun'ımı yiyeceksin. Aynen öyle. Aynen öyle yersin abi shotgun'ı. Ee, alt gerek yok abicim ona. Bir adam falan çıksa da önümüze bir kessek onu ya. Cidden itemleri efsane çıkar cidden. Çünkü demir setler falan vardı arkadaşlar oyun başlarında. Şimdi ilerleyelim bakalım. Aha, isim gördüm. Aa, isim değil de orada başka bir şey var, bir dakika. Cidden orada başka bir şey var. Şu açtığımızı dolduralım bakalım. Abi biz drog abi çok güzel adamlar var. Şöyle bir yapıştıralım. Abi hadi lan. Allah kahretmesin.
P V P kapalı herhalde bu tarafta ya. Bu adamların gelmesi lazım sanırım arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Oha, bu, bu nasıl vuruyor? Bir dakika abi. Bir dakika, burada haksızlık var abi. Bu adam bana nasıl vuruyor pek anlayamadım. Cidden pek anlayamadım. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Abi adam direkt geçirdi lan. Abicim bir susun ya. Siz de bir durmadan küfür ediyorlar. Saçma sapan küfür ediyorlar yani. Bu ne abi? Buna gerek yok şimdilik. Bir dakika. Adam bana orada nasıl geçirdi onu pek anlayamadım arkadaşlar. Bir dakika. P V P kapalı herhalde yaklaşınca uzaktan ama adam bana geçirdi yani. Cidden geçirmesi pek de güzel olmadı açıkçası. Bir dakika, shotgun'ımızı alalım. Şöyle bir shotgun'la gitmek istiyorum yanlarına. Bir dakika. Burada e, adamlar, elemanlar falan var arkadaşlar. Bu niye ölmüyor abi? P V P her diyor, anlayamadım. Bu adam bana geçirse üzülürüm yani. Şu an bu adama ben sıkamıyorum. Aha. Vurduk. Vurduk abi. Abi ciddi misin? Abi süper. Bir dakika bir dakika. Şu an çatışmanın... Abi öldük lan. What the fuck ya. Bir dakika. Hemen şu itemlerimi konmak istiyorum. İtem, itemlerim nerede benim? Abicim itemlerim yok. What the fuck is this? Evet. Şu an itemlerimi kaybettim arkadaşlar. Bir dakika. O zaman tekrardan bir bizim acil bir silah bulmamız lazım. Oo, sis bombası, bir dakika. Şunu bir alalım bakalım. Acil bir silah bulup o adama dalmak istiyorum arkadaşlar. Cidden benim e, belamı okudu yani. Bir dakika bakalım. E, şurada bir chest var. Aldım abi, çok güzel. Hem de Dragunov, tamam. Şimdi gelsin o pislik herif. Bir dakika, buradaki e, şeyler çok küfür ediyor ya. O biraz kötü olmuş cidden. Bir dakika, sen gel dostum. Bir dakika, şu adama çok güzel vurduk. Çok güzel. Çok güzel. Oo abi. Abicim böyle geleceksin, seni yok ederim abi. Abi şimdi kaçalım. Şimdi kaçalım gençler. Efsane bir şekilde target yiyeceğim yani. Kaç abi kaç. O efsane şeyler düştü adamdan. Beni demin öldüren e, hıyar bu yani. Bir dakika. Abi süpersin, süper süper. Şunları da bir dakika, acil bir envanter düzeni yapmak istiyorum. Adamda efsane şeyler var. Hmm. Şu Dragunov'u alalım abi şimdilik, bir dakika. Çok şey var arkadaşlar cidden, e, anlayamadığım bayağı bir şey var. Bifteğimizi yiyelim bakalım. E, hemen şunun arkasına saklanacağım. Adam falan gelirse direkt pusarız yani. Bu ne abi? Bir dakika, bu bir şeye yarıyor kesinlikle. Şimdi damage on altı. Abi bu ne lan? Tam sniper abi, çok güzel. E, damage dokuz. Bunu da alırım abi. Bir dakika. Hmm, bir taramalı falan yok mu ya? Heh, taramalı lazım olur çünkü arkadaşlar. Bir dakika, bombamız var. Flashbang, adamı kör ederiz. Cidden kör ederiz. Ee, başka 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 başka. Famas var abi. Çok güzel, şunu da alırım.
Damage on dört zaten var. O damage on altı abi, sniper'la var ya efsane vururuz adama. Tamamdır gençler, bir dakika. Şunları bir tabi şuna ne işe yaradığına bir bakacağım arkadaşlar, cidden bakacağım. Tamamdır, hazırız abi. Deminkine göre daha iyi durumumuz var ve adamı şu an görürsek cidden tek atabiliriz. Cidden efsaneyiz şu an. Durumumuz da bayağı bir iyi yani arkadaşlar. O adamlar orada genellikle takılıyor. Ee, o revolver lan. Bakayım. Ha, şurada bir şu şu Steve'i vurmak istiyorum. Bir dakika C J gel lan buraya. Olmadı, bir dakika. Şu yemekleri de alalım bakalım. Şu adama doğru gitmek istiyorum. Şu sniper'la en kötü avlamak istiyorum yani. Bir dakika. Bu, bu pompalı abi, onu öğrendik. Hmm. Bir dakika, şu bunlara gereksiz şeyleri atmak istiyorum. Ee, assault ammo kalsın. Şunu da at, şunu da at, şunu da at. Demir zaten botumuz var abi. Şu an durumumuz bayağı bir iyi yani gençler. O herifi öldürmekle beraber cidden ağzına ettik onun Dragunov'la ya. Bakayım. Buraya doğru gidiliyor şu an arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir gidelim bakalım. Cidden efsane yapmışlar ya. Adamı da iyi güzel bir şekilde öldürdük. Buralar nere abi? Cidden efsane mekanlara geliyoruz gençler. Bir dakika. Ee, şu anlamadım, bazı bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir şey yaptım. Şu an buralar sakin. Bir dakika, şunları da açmak istiyorum. Belki güzel bir şey çıkar diye ümit ediyorum. Ee, bu, buradan pek güzel bir şey çıkacağını e, sanmıyorum ama umarım çıkar yani. Şunu da al abi. Mermi e, bize ihtiyaçtır cidden. Adamı orada öldürmemiz güzel oldu ya gençler, cidden süper oldu. Çok da güzel aldığımızı düşünüyorum. Bu nedir yıldızıyla ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Ha, bir şey fırlatıyoruz. Ha, bir dakika, bir dene, denemek istiyorum. Gel bakalım dostum sen buraya. Dostum gel buraya, bir şaplak ya bakayım abinden. Ha, böyle fırlatabiliyoruz. Güzelmiş lan. Ama tabii çok küfür ettikleri için artık uyuz ettiler beni. Sana A W P'mi harcamayacağım dostum. Sana A W P'mi harcamayacağım. Sen yok ol yani buradan. Cidden yok olmanı istiyorum. Ee, bir dakika, yemeğimizi de yiyelim. Canımızı bir rejenleyelim arkadaşlar. Buralarda free shoplar falan bir şeyler var ama anlayamadım ya. Serverda bir de bunların biraz çok fazla küfür ettikleri için bence şu küfürleri de almaları gerekiyor diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Ee, hızlıca şöyle bir ilerleyelim bakalım. Abi ilerle. Bu arada iki tane killimiz var abi. Yok, iki kere ölmüşüz, bir killimiz var. Ha. Güzel güzel. Fazladan dragonumuz var. Ee, pistolümüz var abi. A U G'umuz var. Şu A U G'u da almak istiyorum. Revolver zaten e, dandik bir silah. Yani şeye göre, diğer silahlara göre biraz kötü bir silah arkadaşlar. Update falan da geliyormuş herhalde sanırsam arkadaşlar server'a. Hani yanlış da bilgilendirme yapmayayım.
Ee, bu arada ha, adamlar büyük ihtimal bu tarafta olacak. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Bir shut the fuck up abi, bir susun bakalım. Bir dakika, bunun on altı ve on dört vuruyor. Hmm, bu çok değerli bir sniper arkadaşlar. Cidden güzel bir sniper. Böyle bir yakınlaştırmak istiyorum. Adam falan var mı diye bakıyorum. Adam falan yok abi etrafta. Çok güzel. Bu arada koordinat da mı veriyor? Onu anlayamadım. Bir dakika, şuna vuruluyor mu abi? Vurulmuyor. Hmm. Burada baya bir adam söz konusu. Bir dakika. Biz de buralarda olalım o zaman. Bu bizim kendi chest'imiz mi? Onu anlayamadım. Bir dakika gençler. Allah Allah. Bir şey anlamadım ama e, bir dakika bakayım. Merry Christmas diyor. Mutlu Noeller. E, bir dakika. Biz buradaki bir adamı, herhangi bir adamı sıkabiliyor muyuz? Sıkamıyoruz abi. Bir shut, bir sus. Yapıştıracağım şimdi. Gel bir daha abi. Gel bir daha. Bunu da öldürdük. Yo, bir H P falan aldık. Güzel abi. Şimdi şu adamların biraz ilerlemesi istiyorum. Ba- bir dakika. Ammunition, bir dakika. Ammunition var. Ha, mermi şeyi var arkadaşlar. Bir dakika. Burada mermiler satılıyor. Oo, mekana bak abi. Peki biz burada istediğimizi alabiliyor muyuz? Flashbang ticket diyor. Ee, ha burada paralar. Oo, minigun var abi. Bir minigun ver be bakalım bana dostum. Minigun aldık mı abi? Slash, bir dakika, ben niye alamıyorum bunu? yüz elli seksen beş dolarım var. Aha, bir dakika, minigun on dolar diyor. Bir dakika, şu oyunun sesini biraz kısacağım arkadaşlar. Cidden e, fazla küfür yiyoruz burada. Tamam abi, kıstık. Abi efsane şeyler. Aha, Ender Staff, bunu alabiliyor muyuz? Işınlanıyoruz bunu alınca arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Niye alamıyoruz ya? Allah Allah. Enteresan. Oo baba, sniper'lara bakın gençler, efsane silahlar. Bu en iyisi herhalde. Bizde şu an bu ve bu var arkadaşlar. Güzel. Ee, bu, bu adamda da bayağı bir şey var. Buradan nasıl alındığını pek bir fikrim yok açıkçası. Bir dakika. Ee, burada A T M falan var. He, Ender Chest. Burada itemlerimizi falan koyabiliyoruz. Bir dakika bakayım. Şu an açtık sanırsam. Bu bizim herhalde. Onu pek anlayamadım. Bir dakika. Ee, bir dakika abi. Şş. Bir dakika, anlayamadığım bir olay var. Ha. E, tamam güzel. Chest'imizi de koyalım o zaman. Şunları bir koyalım, koyalım abi. Gereksiz itemları koymak istiyorum. Şunları fazladan koy. Flashbang'i de şöyle, umarım kendi chest'imizdir arkadaşlar. Yoksa yanarım, cidden yanarım yani. Pistolü dağıt abi. E, bifteyi dağıt yani, lazım bunlar olmaz zaten. Şu o şuradaki ammo, sekiz ammo kalsın. Şöyle bir ammoları da koyalım abi. Sniper ammomuzu da koyalım. Famas'ı da koy abi. Aug'u da koy. Bir dakika dur, Aug'u al ya. Aug lazım olur. Şunu koymak istiyorum.
Tamamdır abi. Flashbang bir tane yeter. Tamamdır abi. Yemeğimizi de koyalım. Çok güzel. Umarım bizim chest'imizdir. Oo, bizim chest'imiz arkadaşlar. Tamam tamam, güzel abi. Oyunu yavaştan böyle öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Burada ne var abi? Ee, bu ne? Bir dakika. Bunun ne olduğunu pek bir anlayamadım. Ha, bu milletin herhalde chest'leri sanırsam. Bir şeyi anlayamadım şu an. Fakat bu milletin herhalde chest'leri arkadaşlar. Bir dakika. Slash look T P. Ha, bir dakika. Bir dakika, slash kit desem bakayım ne çıkacak. Kit starter. Bir dakika, bir deneyelim bakalım. Slash kit starter diyorum arkadaşlar. Leather set veriyor. Ee, leather set'e gerek yok. Bakayım. Bir de e, silah veriyor arkadaşlar. Bir dakika, başka ne varmış? E, kit tuk, bir dakika, slash kit tuk diyelim bakalım ne çıkacak. Ee, bir dakika. You need team permission. Hmm. Bir dakika bakalım. Burada ne veriyor? Slash kit hitman. Bir dakika dur. Kit hitman diyelim bakalım. Hitman dedim. Vermiyor nedense. Bir olay var ama anlayamadım şu anda arkadaşlar. Herhalde serverda donor falan mı olmak lazım? Bu jumper bot. Bir dakika abi, cidden efsane. E ben bunu almak istiyorum hacı abi. Ben bunu nasıl alacağım? E beni üzüyorsun. Slash bu access this store. Bir dakika bakayım şu chestlerde bir şeyler var mı? Bu ne abi? Frag grenade. Şu grenade'i al. Ee, kurabiye. Anladım. Şurada bir adamlar çıksın da bir yok edeyim onları ya. Bayağı bir vu- savaşmak istiyorum çünkü. Burada ne var abi? Burada da bir olay söz konusu. Ee, buradaki ne? Ee, repair. Ha. Bu itemleri tamir etme arkadaşlar anladığım kadarıyla. Burada da ench basabiliyoruz. Basabiliyor muyuz peki? Bizim level'ımız yetiyor mu? Şuna basmak istiyorum mesela. Bir dakika, tekrar geri alalım. Ha, illa sekiz level olmamız lazımmış arkadaşlar. sekiz level istiyor bizden. Hmm. Buradaki olay ne peki? Şu an P V P off'ta herhalde arkadaşlar, tam anladığım kadarıyla. Cidden ama güzel yapmışlar yani, hoşuma da gitti diyebiliriz yani gençler. Bir adam falan şuradan bir çıksa da bir adamla bir vuralım falan, bir şeyler yapalım ya. Hmm, burada ne var abi? Burada map'i herhalde gösteriyor tam olarak. Aynen. Burada toplam map'i gösteriyor, bir dakika. Şu an sıkamıyoruz, anladım. Biz bence biraz daha bir dolaşalım böyle ya. Bir dakika, burada ne var abi? Bir dakika. I am the best player online. Ha. Burada bir chestler falan var. Ekmek falan var. Abi. Abi öldük lan, Allah kahretsin ya. Güvendim orası. Güvenli olarak anladım ama olmadı yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük e, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Daha fazla böyle G T A videoları da istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kesin o, e, en önemlisi olarak arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sizleri seviyorum ve bay bay.